Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyuna Gel kanalına hoş geldiniz. Bugün İzzet abimize muhteşem, vallahi çok korkutucu, çok böyle kendisini panik bir halde bulacağı şaka yapacağım arkadaşlar. Elimde böyle kırmızı bir yüz boyası var. Burada da çaycımda arkadaşlar su kaynatıyorum. <laughs> Şimdi boyayla suyun ne alakası var Gönül abla diyeceksiniz ama İzzet abi çalışma odasında kulaklığını takmış, bunu beni kesinlikle duymaz. Şu anda oyun oynuyor. Elimi boyayacağım arkadaşlar bununla, kırmızı elimin üstüne elim yandı şakası yapacağım. Yani üzerine kaynar su döküldü. Yanlışlıkla elimin üzerine kaynar su döküldü diyeceğim. Tabii ben orada böyle büyük bir panik havası yaratacağım. Elimi böyle kırmızıya boyayacağım. Yandı, kızardı falan diye böyle çığlık atacağım. İzzet abiniz tabii ki de çığlıklarımı artık duyar. Bayağı bir bağıracağım çünkü. Gelecek buraya, bir telaşlı böyle şeyler yapacağım ben. Hareketler yapacağım arkadaşlar. Bakayım korkacaktır tabii ki de, ne yapacak? Vallahi onu çok kötü yapacağım. Çünkü en son o bana biliyorsunuz evin içinde beni karanlıkta yalnız bıraktı arkadaşlar. Sigortaları kapatmıştı. Bu videomu izlemediyse, izlemeyen arkadaşlar varsa izlesinler. İzleyenler de biliyorlar zaten. Ben şimdi önce kamerayı bir tam açısını ayarlayayım arkadaşlar. Saklayayım. Üzerine de kamerayı örteceğim böyle bununla. Şu boyam burada kalsın. Ondan sonra bakalım ne olacak arkadaşlar. Vallahi çok fena bir şaka olacak bu. İzzet abiniz bunu hak etti bence. Evet, hazır mısınız? Şimdi başlayacağız birazdan. Önce kameranın yerini bir ayarlayayım ben. Şurası iyi gibi geliyor bana arkadaşlar. Bakayım buradan beni görecek mi? Şöyle iyice geriye gideyim. Tamam, burası iyi gibi. İyi gibi de ne yapacağım biliyor musunuz ama önce? He, onu size göstermem gerekiyor arkadaşlar. Bir dakika şimdi şurada bir saniye. Arkadaşlar burada benim gördüğünüz gibi çaycımda suyum kaynıyor şu anda. Bakın. Oh. Burada suyum kaynıyor. Bu suyu ben şimdi arkadaşlar tezgahın üzerine dökeceğim. Şu bölüme şöylece dökeceğim arkadaşlar. Tamam mı? Yani elimin üzerine döküldü. Çaycı da böyle çaydanlığı da şöyle yan yatıracağım arkadaşlar. Ondan sonra İzzet abiniz tabii ki de inanacak. Şimdi yapalım mı? Başlayalım mı? Ama önce ne yapayım biliyor musunuz? Suyu dökeyim ben. Hatta şuradan kapatalım suyunu alt. Suyumuz artık kaynadı. Alıyorum şimdi. Bir dakika. Allah! Vallahi ben bile heyecanlandım arkadaşlar. Şimdi şuradan. Ama şunları da çekeyim şuradan ya. Buralara bayağı bir su gelecek şimdi. Şöyle yapalım arkadaşlar en iyisi. Evet arkadaşlar şimdi. Başlıyoruz. Başlıyoruz. Bakın şöyle yapacağım şimdi. Ay bu da çok fazla su galiba. Ben şöyle dökeyim de. Evet arkadaşlar. Bakın şimdi bunu böyle döktüm. Buralara şöyle şöyle. Heh, tamam. Ha, şöyle gördünüz mü? Bu şekilde kalacak arkadaşlar. Şimdi ben bu suyu döktüm. Kaynar su. Hemen şimdi açıyı da şöyle alayım. Bakayım buradan bir. Evet, tam buradan görünüyorum şu anda. Süper oldu. Bunu da üzerine kapatayım. Zaten o panikte arkadaşlar İzzet abiniz kamerayı mamarayı görmez. Tamam, kapattım böyle. Evet, elimi de hemen boyayayım. Şimdi bağıracağım arkadaşlar. Hazır mısınız? Evet, elimi boyuyorum arkadaşlar. Kırmızıya bayağı bir yandı falan yapacağım şimdi. Aa, bu ne oldu ya böyle? Birazcık bunu aslında dağıtmam da lazım.
Şöyle şöyle dağıtayım da. Şuralarıma kadar döküldü. Parmaklarım da yansın. Evet. Hazır mısınız arkadaşlar? İzzet abiniz bunu hak etti. Çünkü o bana çok kötü şaka yapmıştı arkadaşlar. Beni korkuttu. Mahvetti beni. Sen beni karanlıkta... Oldu değil mi? Vallahi çok gerçekçi oldu. Of of of, fena oldu. Süper oldu. Heh, şimdi boyayı saklayayım ben, bunu görmesin anlar. Şunu da alayım şuradan. Şu boya parçası döküldü. Bunu nereye, cebime sakladım. Yok yok, cebime değil. Şu sebzelerin içine attım arkadaşlar. Evet bakayım. Evet evet. Burada kaynar su zaten, suya da ellerse eli de yanacak. Anlayacak yani gerçekten elimin yandığını. Başlıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3 ve bağırıyorum. Tamam. Aa! İzzet! İzzet elim yanıyor İzzet elim! İzzet koş koş koş! İzzet! Yetiş İzzet, elim yandı İzzet! Aa! <laughs> İzzet!
Gönül!
Ay elim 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 elim!
Gönül ne oldu?
Oo! Ya yetiş yetiş, koş koş koş!
Ne oldu? Ne oldu?
Ay kaynar su döküldü İzzet!
Ne yaptın? Ne yaptın Gönül?
Su döküldü, su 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 su!
Aa, sıcacık su. Gönül ne yaptın?
Kaydı elimden, kaydı.
Gönül, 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 Gönül.
Çaydanlık kaydı elimden.
Tamam, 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 tamam. Dur, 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 dur.
Dur dur dur, dokunma dokunma dokunma. Çok acıyor çok acıyor çok.
Dur, bekle, dur, bekle, dur.
Çabuk çabuk, ne yapacağım ne yapacağım?
Dur, bekle. Dur, tamam, dur, dur.
Ay çok kötü oluyor İzzet, elim çok fena yanıyor İzzet, çabuk. Aa,
Gönül hemen hastaneye gitmemiz lazım. Hemen, hemen. Hemen, dur, dur, dur.
ay dur dur dur. Ay, ne yapacağım?
Önce suya getirelim. Gel suya, gel, gel.
Ay dur dur, yanıyor zaten elim, ne yapayım?
Gönül ama su koyalım biraz, su.
Ay İzzet çok fena yanıyor İzzet, İzzet, İzzet. Ay, ay, çok sızlıyor, çok sızlıyor.
İyi geldim, iyi geldim biraz.
Çok fena sızlıyor.
Ya nasıl yaptın bunu ya? Nasıl yaptın ya?
Ay çok sızlıyor elim İzzet. Ay, ay, elimden kaydı İzzet.
Nasıl yaptın Gönül bunu?
Çaydanlığı şöyle şey yapacaktım. Az su vardı, biraz daha su katayım dedi, o da kaynamıştı.
Of Allah'ım ya.
Kaydı elimden, kaydı İzzet, çok fena oldu.
Dur, dur, bekle, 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 bekle.
Yavaş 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 yavaş. Yavaş İzzet yavaş.
Dur tamam, dur, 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 Allah seni var ya.
Ya hadi ne yapıyorsun, ne yapacaksın? Oldu, acıtır o ya. O çok acıtır.
Acıtmaz, acıtmaz.
Ay çok acıyor, çok acıyor, çok acıyor.
Ha bak biraz, biraz bak rengi açılmış, biraz tam geçmiş biraz. Biraz rengi açılmış bak.
Ay yavaş yavaş yavaş, çok acıyor, çok acıyor, çok acıyor.
Tamam dur, dur, dur ya sen niye böyle bir şey yapıyorsun ya?
Ay elim çok kötü olacak. İz kalacak elimde İzzet, iz kalacak.
İz kalmaz hayatım, kalmaz bir tane.
Ay vallahi iz kalacak.
Hemen doktora gideceğiz.
Ay doktor ne yapacak ki? Çok kötü yandı.
Nasıl ne yapacağım?
Ay, kemiklerim çıktı neredeyse.
Of Allah'ım ya. Tamam.
Ay çok acıyor, çok çok İzzet yavaş ne olursun, çok acıyor.
Dur. Şimdi hemen gidelim. Hemen gidelim aşağıya. Tamam. Dur bekle, bekle, bekle.
Ay çok acıyor, çok. Bırak bırak, çok acıyor. Of of of.
Dur, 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 dur.
Oo, çok acıttın ya, ne yapıyorsun sen?
Ya pardon, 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 pardon.
Parmaklarım da çok kötü oldu.
Dur, dur bir tane daha, bir tane daha.
Ay iz kalacak İzzet, iz kalacak.
Dur, dur, iz kalmaz Gönül, iz kalmaz bir tane.
Vallahi iz kalacak İzzet, çok kötü yandı elim ya.
İz kalmaz, iz kalmaz.
Ay nasıl kaydı elimde tutamadım ama çok acıyor İzzet elim de fena acıyor İzzet elim.
Ya bir sakin ol tamam.
Dayanamıyorum ya. Ay dayanamıyorum İzzet.
Dur, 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 dur.
Ay yavaş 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 yavaş.
Tamam tamam, ağlama hayatım, ağlama ağlama. Ya nasıl becerdin sen bunu ya?
Bilerek mi yaptım ya? Bilerek mi? Kaydı diyorum, elimden düştü. Görünmez kaza işte ya. Ay çok fena.
Hemen doktora gitmemiz lazım. Hemen hemen.
Ay, yapıştı bu, yapışırsa ya yapışırsa etimi kaldırırsa çok keşke sarmasaydık mı?
Yapışmaz. Yapışmaz.
İzzet.
Ne bileyim ya, direkt aklıma geldi, sarmak geldi ya.
Ay niye sardın bunu? Daha kötü olacak şimdi ya. Ay daha kötü yaptın sen elimi.
Dur.
Ay sen daha kötü yaptın elimi İzzet.
Tamam tamam. Ya Gönül nasıl becerdin bunu ya?
Ay, suyu kapat, su gidiyor boşuna. Aa,
Hadi gidelim, hadi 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 gel.
dur dur, çok acıyor, çok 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 İzzet, çok acıyor.
Tamam tamam. Tamam Gönül, hadi gel gidelim gel.
Ay, iz kalacak elimde İzzet, biliyor musun?
Hiç kalmadı.
Buramda böyle komple buralarımda iz kalacak.
Buran da mı yandı?
Hayır oram yapmadı, buram yandı İzzet ya.
Gönül bak, buran da elin de diğer elin de yanmış.
Aa, İzzet çok kötü acıyor.
Ya diğer elin de yanmış. Diğer elin de yanmış.
Aa, diğer elim yanmadı.
Yanmış yanmış.
Yanmadı diğer elim.
Nasıl yanmadı?
Ay, ay neresi ya?
Aha Gönül, aha aha.
Yok yok, bu elim ya.
Buran.
Ya İzzet. Ya ne yapıyorsun? Çok acıyor elim. Ne yapıyorsun diyorum.
Gönül şaka mı yaptın bana Allah seni ya. Baksana şuraya ya.
Bak kamerayı oraya sakladım bak. <laughs> Bak örtü var üstünde. <laughs> Tamam, panikle kamera mamera görmedi de gözü. Arkadaşlar İzzet abinizin ödü koptu arkadaşlar. <laughs> Ama çok belli şeydi değil mi? İyiydi görüntüsü. İzzet görüntüsü çok iyiydi değil mi?
Ya Gönül niye böyle bir şey yapıyorsun?
Var ya ben bile kendim bile yaptığım an kendim inanacaktım ya.
Of!
Çok güzeldi valla.
Ya sen niye böyle bana şakalar yapıyorsun ya?
Arkadaşlar öyle güzel bir boyadı ki elimi şey boya. Tam böyle gerçekçi oldu ya.
Ya Gönül ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Bakayım. Hala sıcak ha burası. Hala sıcak.
Allah'ım. Gönül niye böyle bir şey yapıyorsun ya?
Aa!
Sinirlendim ya.
İzzet abiniz çok korktu arkadaşlar. İntikamımızı aldık. Böylece beni karanlıkta sen ne yaptın? Yalnız bıraktın burada, korkuttun. Patatesler, soğanlar falan attın. Heh, canıma değsin işte. Ben senden öcümü aldım. Ne dedim arkadaşlar? Aslında zaten önce ben sana kışkırtma yapacaktım böyle. Sen benden önce davrandın. Değil mi? Ne oldu? Ben de intikamımı aldım. Ay çok gerçekçi oldu arkadaşlar ya.
Çok korktum.
Vallahi.
Çok korktum. Vallahi çok korktum ya. Vallahi çok korktum ya.
Aa, bakar mısınız?
Sen...
Bir dakika, bir dakika göstereceğim. Bir bakar mısın? Birazcık gitti <laughs> orada. Böyle sen bir de böyle suyla şey yapıyorsun ya, hemen hızlı hızlı saklamaya çalıştım elimi.
Ben de salak gibi diyorum ya, biraz iyileşti, biraz açıldı rengi diyorum.
Çünkü birazcık açıldı rengi. <laughs> Ama çok gerçekçi ya. Bakar mısın? Sanki gerçekten yandı. Bir anda çünkü böyle kaynar su dökülürse kızarır ya. Aynı onun gibi oldu ya. Vallahi muhteşem oldu. Ben çok beğendim bunu. Çok gerçekçi oldu. Bana öyle geldi arkadaşlar. Birazcık ilk hali bu değil tabii ki de. İlk hali daha gerçekçiydi. Vallahi süper oldu ya. İzzet'i kandırdım arkadaşlar.
Beni güzel.
Korkuttum İzzet'i ben de.
Aferin. Hoşuna gitti mi? Beni böyle korkutmak hoşuna gitti mi?
Evet, intikamımı aldım. Sen de bana yapmıştın çünkü. Çok iyi oldu. Oh be, rahatladık böylece arkadaşlar değil mi?
Aha.
Herkes çünkü bana yorumlarda yazmıştı. Gönül abla lütfen intikamını alır mısın İzzet abiden diye. Evet, Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir videomu.
Ha.
Birazdan isimlerinizi okuyacağım. Evet, lütfen arkadaşlar isimlerinizi okuyacağım. Okumadığım arkadaşlar lütfen yine bana kızmasınlar. Elimden geldiğince okumaya çalışıyorum. Şimdi başlayacağım okumaya. Geçelim hemen isimlerinizi.
Geçmiyorum.
Geçiyoruz.
Geçmiyorum.
Ben geçeceğim İzzet.
Ben geçmiyorum.
Görüyor musunuz arkadaşlar?
Ben istemiyorum artık.
Ben elimden gelen her şeyi yapıyorum.
Şuraya bak Allah aşkına ya.
İzzet abiniz.
Senin için neler neler yaptım bak getirdim.
<laughs> Ne yaptım be?
Hemen doktora gidelim dedim.
Bir tane sargı bezi yani.
Emin ederim var ya geliyor. O kadar gerçekçi yapmışsın ki bakar mısın şuraya düşmüş.
Evet, bence çok gerçekçi oldu. Vallahi süper oldu. Evet, şimdi isim okumaya geç.
Yalnız şey de sıcak yani su da sıcak yani.
Evet, çünkü kaynar su İzzet, kaynattım suyu, kaynattım.
Su da sıcak yani.
Herhalde yani. Nasıl inandıracağım seni yoksa? İnanmazdın ki yok. Ellerde soğuk derdin. <laughs> Elledin, elin yandı zaten. Evet arkadaşlar, şimdi isimlerinizi okumaya geçiyorum. Lütfen şimdiden beğenilerinizi bu videom için gönderin. Daha çok isim okuyacağım. Beğenileriniz benim için çok önemli tabii ki de. Ne kadar beğeni o kadar isim arkadaşlar. Ben de elimden gelince okumaya çalışıyorum. Hadi İzzet'ciğim gidelim şimdi.
Ben okumayacağım. Ben okumayacağım.
Arkadaşlarımın ismini okuyacağım.
Hayır.
Aslında burada da okuyabilirim. Bekle. Elim yanık yanık isim okuyayım arkadaşlar. Hemen en son videoma gidiyorum. Yine arkadaşlar döktürmüşsünüz zaten bana. Teşekkür ederim. Çok seviyorsunuz beni. Ben de sizi çok seviyorum ama bir de şöyle bana kızmasanız. Gönül abla niye okumuyorsun diye. Evet, başlayalım bakalım. <clears throat> Evet. İzzet abinizi çok seviyormuşsunuz. Ben de çok seviyorum ama o bana şaka yaptığı için ben de ona şakalar yapıyorum. Belinay Bolat canım benim. İlk senin ismini okudum. Yeni bir yorum zaten bu. Yeni yorumlardan bir tanesi. Evet elimden geldiğince okuyacağım. Araz Hesenzade, Röya Hesenzade kardeşler Azerbaycan'dan. Canlarım sizi çok seviyorum. Lütfen hemen ben isimlerinizi okurken beğenilerinizi gönderin arkadaşlar. Belinay, Belinay'cığım seni de okudum. Belinay. Soyadını yaz. Ha, seni okudum az önce ya. Belinay'cığım seni okudum. İki kere okumuş oldum. Öykü Naz İlik, Aysima İlik kardeşler Ankara'dan. Sizi çok seviyoruz demişler. Biz de sizi çok seviyoruz. Bakalım bakayım. Hatice Sultan Karapınar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gidelim gidelim gidelim. Bana kızan arkadaşlar var. Onların isimlerine de gelmek istiyorum. Zümran Özdemir var. Seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum tatlım. Başka. Evet, Sıla ve Mira'nın yorumları neden kapalı diye yazan arkadaşlar var. Çocuk kanallarında arkadaşlar kapalı ama Sıla ve Mira'yı da takip edebilirsiniz. Çok güzel videolar var orada. Hatta bugün yine yeni bir video attık oraya. Cipsleri sakladım arkadaşlar. Onlar da bulmaya çalıştılar. Acaba kim buldu? Fatma soyadım Mavi demiş. Fatmacığım seni de okudum. Evet İzzet abi, Gönül abla İzzet abi kışkırtma yap demişsiniz. Yaptım işte arkadaşlar. Çok da iyi oldu bence. Süper bir kışkırtma oldu.
Hiç de iyi olmadı.
Vallahi aklıma nasıl geldi bu şaka bilmiyorum ama çok iyi oldu. Eylül Elikçi bana kızgınsın biliyorum. Neden benim ismimi yazmadın okumadın demişsin. Kızma Eylül'cüm, bak okudum işte ismini tatlım. Ondan sonra devam ediyoruz. İsmim Rümeysa ve soyadım Ünal demiş. Canım seni de okudum. Bizi çok seviyor. Biz de seni çok seviyoruz tabii ki de. Evet, ellerine sağlık Gönül ablacığım diyenler var. Önceki videolarıma bakıp da söylemişler bunu da. Teşekkür ederim. Seni çok seviyorum Gönül abla. Ben de seni çok seviyorum. Buğlem Esir. Devam edelim, devam edelim arkadaşlar.
Okuyamıyorum, dilim dönmedi birden. Ervanur yazmış. Soyadını yazmamışsın canım. O yüzden okuyamadım. Azerbaycan'dan Aygün. Günay. Pardon, bana Günay demiş. Hayır pardon, kendi ismi Günay'mış, tamam. İsmim Günay, soyadım Aygün demiş Azerbaycan'dan. Babayeva soyadı. Bir de ismi. Aygün soyadımız Babayeva. Çok karışık yazmışsın ama okumuş oldum yine de. Derin Ela. İşsever. Evet, Derin Ela İşsever. Seni de okudum. Gidiyorum gidiyorum arkadaşlar. Ceylin Selin Akkaya. Uzaylı videosunu çok istiyorsunuz arkadaşlar, devamının gelmesi. Onu da arkadaşlar hazırlık içerisindeyiz.
Hazırlıyoruz.
Merak etmeyin, o videoda gelecek. Gün ve tarih veremiyoruz ama hazırlamaya çalışıyoruz. Çok yoğun <laughs> şekilde çalışıyoruz, merak etmeyin. Sarı Çoban. Bu arada Among Us Eylül ablanızı oynayacağız. Canlı yayın açacağız arkadaşlar. Merak etmeyin, onu da Eylül ablanızın topluluğunda paylaşacağız. Hiç merak etmeyin, hepsini görüyoruz. Eylül ablanız da yorumlarınızı takip ediyor. Bizimle paylaşıyor. Elif Su, soyadım Tonga. Canım benim. Azerbaycan'dan kimmiş bu? Babayeva Günay. Gaziantep'ten var. Başka kim var bakalım? Aylin Ağaoğlu var. Derin Çelebi var. Bugün doğum günüymüş. Senin doğum gününü kutluyoruz canım. Nice yıllara diliyorum sana da. Ecrin Naz var İzmir'den. Ecrin Naz'ı da okudum. Ebrar Uzun demiş. Okudum seni de Ebrar'cığım. Aliye Nisa Ertürk. Seni de okudum canım. Gidiyorum arkadaşlar. Bakın gidiyorum yani elimden geldiğince hepinizin ismini görmeye, okumaya çalışıyorum. Asya Derin. Seni de okudum. Hepinizi çok seviyorum bu arada arkadaşlar. Bakayım bakayım, kimseyi de atlamak istemiyorum. Azerbaycan'dan yazmış. İlaha Masimova. Evet, onu da okuduk. <clears throat> Gördüğünüz gibi çok konuştum ama boğazım gıcık yaptı. Aylin Akkoca. İzzet abiniz hala şu anda şey arkadaşlar, panik halinde, kamera arkasında çok hareketli, böyle duramıyor.
Sinirliyim, sinirliyim, sinirliyim.
Ecrin Nur Yıldırım.
Evet. Bana nasıl bu şakayı yaptın diye.
Evet, seni de okudum canım. Aysel Seval Özbek, seni de okudum. Aytaç Camalova Azerbaycan'dan, seni de okudum. Elçin Naz Çoban, sizi çok seviyorum Gönül abla demiş. Biz de sizi çok seviyoruz. Buket Küçük, Sena Elitok. Yine hızlı okumaya çalışayım da gözlerim kamaşıyor artık. Böyle sürekli yazıları kaydırıyorum ya arkadaşlar. Vallahi gözlerim şey oldu. Canım sen adını yazmamışsın. Yorumlara bak. Fatma Koçkar var. Fatma Koçkar'ı da okuduk. Fatma Koçkar. Uzaylı istemişsiniz yine. Evet, uzaylı dediğim gibi yapacağız arkadaşlar. Üzerinde çalışıyoruz. Mahya Divani. Esila. Soyadım Gül demiş. Esila Gül. Seni de okudum canım. Aynur Uyanık. Zehra Yılmaz. Bakayım Hatice Tuana Üçler Kocaeli'den. Canım benim Hatice. Seni de seviyorum. Evet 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 devam. Rabia Sultan. Ay bir tane sinek var burada İzzet ya. Şunu hallet ya.
Evet, ben de uyuz oldum.
Kara sinek gelmiş arkadaşlar. İzin vermiyor isimlerinizi okumama. Evet. Ecem Nur Akçay İstanbul'dan. Babam uzaylı 4 gelsin diyor. Kim diyor bunu? Arzu Kuasimov diyor. Azerbaycanlı bir arkadaşımız yine. Seni de çok seviyorum canım. Hatice Tuana, seni okudum galiba ama tekrar okumuş oldum.
Canım. Devam ediyoruz. İrem Yolmaz. İrem Yılmaz ama Yolmaz diye yazmışsın. Ben düzelttim hemen. Melek Köksal. Ondan sonra Lüleburgazlıyım diyor. Kimmiş? İsmin ne? Ecrin Türkekül. İnşallah doğrudur. Senin yazdığını okudum ben de. Evet. Başka hemen. İzzet'ciğim lütfen sabırlı ol. Bugün bayağı bir okuyayım arkadaşların isimlerini. Nazlı Kurt, Betül Nazlı Kurt. Canım seni de okudum. Zehra Aziz, Elif Naz Gökdemir. Evet, biraz daha şöyle hızlı gideyim arkadaşlar. Çünkü ben yorumlarınıza bakıyorum. Gerçekten bana çok fazla böyle ısrarlı bir şekilde yazan arkadaşlarım var. Ya üst üste birkaç kere yazıyorlar. Havin Davutoğlu. Onları da görmek istiyorum. Melike Sevinç. İzmir'den Ramazan Can Can. Can Can. Evet. Fatma Sevinç. Herhalde az önce okuduğum kişi zaten. Hilal Merve Sönmez. Evet, seni de okudum. Biz de canlı yayın açacağız yine İzzet abiniz arkadaşlar. Onu yine toplulukta paylaşırız. Benim Oyuna Gel topluluğunda paylaşacağız arkadaşlar. İsimlerinizi orada da okuyacağım. Rabia Güngör. Bakayım başka. Çok isim var arkadaşlar. Gerçekten çok. Atlamak istemiyorum ama elimden gelmeyerek de tabii ki de bazı isimleri de atlıyorum. Onun dışında bakayım. Bazen soyadlarını yazmadığı için onları geçmek durumunda kalıyorum. Esra demiş. Ben Azerbaycanlıyım demiş. İsmim Esra Jafarova. İnşallah doğru okuyorumdur soyadlarınızı. Sultan Kurnaz. Seni de okudum Sultancığım. Berusu. Seni çok seviyorum demiş. Ben seni çok seviyorum canım. Şenol var. Şenol. Yeşim Şenol. Öykü Şenol. Pardon, tamam. Öykü Şenol. Seni de okudum canım. Evet, devam edeyim. Bir iki tane daha isim okuyayım. Şöyle bir iki tane daha okuyayım. Ondan sonra artık videomu kapatacağım arkadaşlar. Merve Akdağ Kocaman lütfen diye yazmış. Seni de okudum. Birkaç isim okuyayım, hemen kapatacağım. Elif Su Gökkaya, Ecrin Gökkaya, Niğde'den demiş. Sizi çok seviyoruz. Ve son Fatma demiş. Fatma, soyadım Katıkol. Çorumluyum. Gönül Avzı Kevser Fayzan. Ve arkadaşlar Eylül Kılıç'ta burada kapatıyorum arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bu arada telefonum da çaldı zaten. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. İsimlerinizi gerçekten okumaya devam edeceğim. Bu videomu inşallah beğenmişsinizdir. Beğeninizi lütfen bana gönderin. Bakalım kaç like gelecek bu videoya. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. İzzet abiniz burada. Lütfen kızma. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Ben de çok kızmıştım çünkü. <laughs> Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Çok öpüyorum.
Ellere bak, ellere, ellere bak.
Hoşçakalın. Hoşçakalın. Ellerim hala boyalı boyalı arkadaşlar. Bakın sargılı ve boyalı. <laughs> Bay bay.
Bye bye.